Evet, Erva merhaba. Ee, şimdi uzun bir aradan sonra mı bilemiyorum ne, ne zaman sordun, herhalde bir iki gün oldu soruyu soralı. Hemen bakayım. Şimdi burada e, i bir ve i iki kollarından geçen akımları sormuş bize. Önce harflendirme yapacağız. E, gerçi videoyu açmadan önce ben biraz harflendirdim. Sol tarafa K desem yukarı doğru giderim. Burası da K, burası da K, burası da K. K'ları verdim. Dirençlere gelince harfi devam ettiremedim. Üreticinin hemen sağ tarafına L dedim. sekiz ohm'dan gidemedim. kırk ohm'dan gidemedim. Hemen sekiz ohm'dan sonrasında M dedim. Ve sol tarafı M, yukarısı M. Bu şekilde harfleri verdim. Şimdi şöyle yapalım Berra, şey Erva. Elimde K, M ve L harfleri var ve bu aralıklardaki dirençleri yazacak olursam. Bakıyorum sekiz ohm K M arasında, K M arasında, K M arasında, dört tane sekiz ohm K M arasında. Onları şöyle bir yazayım. bir, iki, üç, dört. Bunların her biri sekiz ohm. sekiz, sekiz, sekiz. Şöyle yazayım. M L arasında da bakıyorum. Şuradaki sekiz ohm var. Onu da buraya atayım. Şurası sekiz ohm. Bir de bakıyorum K L arasında kırk ohm var. O K L'yi de şöyle yaparsam burası da kırk ohm. kırk ohm. Bir de K L arasında üreticim var seksen volt. Onu da şöyle yaparsam artı eksi seksen volt. Bak şuraları birleştirdiğim zaman mis gibi devreyi böyle sadeleştirmiş olurum. Erva şöyle yaparsam. Şimdi paralelde potansiyeller eşittir Erva. Hani şuralar bak hep K harfi. Şuralar K harfi, şuralar L harfi. K L arası seksen voltsa şu orta kol da K L. Buranın da seksen volt olması lazım. O zaman bu koldan iki amper geçmeli ki iki kere kırk seksen olsun. Şimdi şu üst kolda şurada Erva sekizi dört defa paralel bağlamışım. sekiz bölü dörtten burası iki ohm olur. Bu iki ohm sekiz ohm'a seri olduğu için burada on amper yapar. Şey on ohm yapar, özür dilerim. Buradaki K L'nin de seksen volt olması lazım. Çünkü paralelde potansiyeller eşittir. O zaman bu koldan da şu şekilde e, on ohm direncim vardı. V eşittir I R'den benim seksen volt elde etmem lazım. seksen eşittir I çarpı ondan I eşittir sekiz amper olur. Şu ana koldan sekiz amper akım geçer. O zaman her bir koldan K'dan M'ye doğru şöyle ikişer amper geçmeli ki iki, dört, altı, sekiz olsun. O zaman her bir koldan K'dan M'ye doğru iki amperi geçirirsem, bak şuradan K'dan M'ye doğru iki amper. Buradan K'dan M'ye doğru iki amper.
Dur, orayı yanlış yazdım, özür. Orayı bir yanlış yazdım. Hep K M'lerden götüreceğim. K'dan M'ye doğru iki amper. K'dan M'ye doğru iki amper. K'dan M'ye doğru iki amper. Bunları yazdım bir. Bak şuradan iki geliyor. Buradan iki geliyor. Buradan iki geliyor. iki, dört, altı amper. Şu I ikidir. I iki altı amper. I ikiyi bulduk. Ondan sonra I biri de şöyle bulacağız. Şimdi bakın şuradan renk değiştirerek gideyim. Bak şuradan iki amper gitmiş. Renk de çok iyi değil. Beyazla gideyim. Şuradan iki amper buradan ayrılmış. iki amper de aşağı inmiş. O zaman şuradan dört amper gelmeli ki iki aşağı iki sağa doğru gitsin. Sonra şuraya gelelim. Şuradan I bir gelmiş. Bu I birin iki amperi aşağı gitmiş. iki amperi şey dört amperi sağa gitmiş. O zaman dört iki daha I bir de altı amper olur. O zaman demek ki bizim hem I birimiz hem de I ikimiz altı amper olur. I bir eşittir, I iki eşittir altı amper olur deriz. İnşallah anlatabilmişimdir.